Merhaba, hadi şimdi telefonunuzu bir açın. Şöyle bir Twitter'a, Instagram'a bir girin. Ne görüyorsunuz? Her yerde bitmek bilmeyen kavgalar, tartışmalar, inanılmaz bir öfke. Peki asıl soru şu. Normal hayatta yüzüne bile bakıp söyleyemeyeceğiniz şeyleri internette tanımadığınız insanlara nasıl bu kadar rahat söylüyorsunuz? Cevap beyninizin derinliklerinde gizli. Ve bugün o sırrı hep birlikte açığa çıkaracağız.
İşte bugünün ana meselesi tam olarak bu. Neden o sakin, medeni kişiliğimiz bir anda yok oluyor da ekran başında adeta bir savaşçıya dönüşüyoruz? Gelin psikoloji ve beyin biliminin bu konuya nasıl şaşırtıcı cevaplar verdiğini görelim.
Bu modern savaş alanını daha iyi anlamak için gelin hepimizin defalarca yaşadığı o tanıdık anı bir gözümüzde canlandıralım.
Düşünün, bir kafedesiniz, tanımadığınız biriyle diyelim ki siyaset konuşuyorsunuz ve fikirleriniz tamamen zıt. Ne yaparsınız? Herhalde kibarca ben öyle düşünmüyorum der, konuyu tatlıya bağlarsınız. Peki ya aynı kişi aynı yorumu size Twitter'dan yazsaydı? İşte o an savaş modu anında aktif, cevaplar daha saldırgan, belki de işin içine hakaretler giriyor. Peki ne oluyor da beynimiz sosyal medyada bu kadar farklı çalışıyor? Beynimizin bu tuhaf dönüşümünün ilk ve belki de en güçlü nedeni kendimizi görünmez, yani tamamen anonim hissetmemiz.
Bakın, psikolog Philip Zimbardo'nun bin dokuz yüz altmış birdeki o meşhur Stanford deneyi durumu mükemmel açıklıyor. Deneklerden başkalarına elektrik şoku vermeleri isteniyor, tabii şoklar sahte. Yüzleri açık, kimlikleri belli olan grup normal seviyede şok veriyor. Ama yüzleri bir maskeyle kapatılan, yani anonim hale getirilen grup tam iki kat daha fazla, çok daha acımasızca şok veriyor.
Bilim dünyası bu duruma bireysellikten çıkma diyor. Yani kimliğiniz bir maskenin arkasına gizlendiğinde beyninizdeki o sorumluluk duygusu adeta buharlaşıp uçuyor. İşte sosyal medyada bir ekranın, bir profil fotoğrafının arkasında olmak da beynimize tam olarak böyle bir maske takıyor. Ve o maskenin arkasından beynimiz bize şunu fısıldıyor. Kimse beni görmüyor. Bu sanal bir dünya, gerçek değil. Yaptıklarımın hiçbir sonucu olmayacak. Tabii ki bu kocaman bir yanılsama, yazdığımız her harf kayıt altında. Ama beynimiz bu sahte görünmezlik zırhına bürünüp vahşileşirken bir yandan da en temel insani yeteneklerinden birini yitiriyor.
O kaybettiğimiz yetenek ne mi? Empati. Peki bu dijital dünya başkalarının ne hissettiğini anlama yeteneğimizi nasıl bu kadar ustaca köreltiyor?
U C L A'de yapılan bir araştırma durumu gerçekten şok edici rakamlarla ortaya koymuş. Yüz yüze konuştuğumuzda empati seviyemiz yüzde doksan, bu oran telefonda yüzde kırka düşüyor. Peki yazılı metinde, yani Twitter'da, Instagram'da sıkı durun, sadece yüzde yedi. Evet, yanlış duymadınız, yüzde yedi. E, bunun nedeni aslında çok basit. Beynimiz yüz yüze konuşurken sürekli veri toplar, kırk üç farklı kasın yarattığı o yüz ifadeleri, sesin tonu, beden dili, göz teması, bütün bu ipuçları beynimizdeki ayna nöronlarını ateşler. Yani karşımızdakinin ne hissettiğini bizim de hissetmemizi sağlayan o sihirli devreleri. Yazılı bir metinde bunların hiçbiri yok.
İşte bu yüzden o tartıştığınız profil beyniniz için duyguları olan, canı yanan bir insan olmaktan çıkıyor. Sadece ekranda akıp giden bir dizi kelimeye dönüşüyor. Ve inanın bana, kelimelere karşı acımasız olmak bir insana karşı olmaktan çok daha kolaydır. Çünkü o kelimelerin arkasındaki gözyaşını görmezsiniz. Peki, karşımızdakini sadece bir metin olarak görüp empatiyi tamamen rafa kaldırdığımızda ne oluyor? Beynimiz bunu bir fırsata çeviriyor ve belki de en şaşırtıcı neden devreye giriyor. Tartışmaktan ve haklı çıkmaktan aldığımız o kimyasal zevk. Stanford Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre online tartışmalara katılan insanların yüzde yetmiş sekizi aslında tartıştıkları konuyu zerre kadar umursamıyor. E konuyu umursamıyorlarsa neyin peşindeler? Cevap çok basit. O baş döndürücü haklı çıkma hissini ve onun beynimize verdiği o müthiş ödülü istiyorlar. Tartışmada birine lafı oturttuğunuzda, son sözü siz söylediğinizde veya yorumunuza beğeniler yağdığında beyniniz küçük bir dopamin patlaması yaşıyor. Bu tıpkı diğer bağımlılıklar gibi tehlikeli bir döngü başlatıyor. Her kavga bir sonrakini arzulamanıza neden oluyor çünkü beyin o hazzı, o ödülü tekrar ve tekrar istiyor. Yani çoğu zaman fikirlerinizi savunmuyorsunuz, aslında bir sonraki dopamin dozunuzu arıyorsunuz. Bu dopamin arayışı ve bitmek bilmeyen saldırganlık hali aslında çok daha derinlerdeki bir şeye, beynimizin adeta fabrika ayarlarına dayanıyor, yani evrimsel geçmişimize ve o eski kabile içgüdülerimize. Yüz binlerce yıl önce atalarımız küçük kabileler halinde yaşıyordu ve hayatta kalmaları için biz ve onlar ayrımını net bir şekilde yapmaları şarttı. Başka bir kabile sizin için gerçek bir fiziksel tehdit demekti. Sorun şu ki beynimizdeki bu ilkel programlama hala tıkır tıkır çalışıyor ama evrim sosyal medyayı hiç hesaba katmamıştı. Bugün kabilelerimiz farklı. Tuttuğumuz futbol takımı, siyasi görüşümüz, savunduğumuz fikirler.
Kendi fikrinize, yani kabilenize karşı bir yorum gördüğünüz an beyniniz bunu fiziksel bir saldırı olarak algılıyor. Anında beynin alarm merkezi olan amigdala devreye giriyor, mantıklı düşünmeden sorumlu prefrontal korteksiniz ise adeta kendini kapatıyor. Vücudunuz savaş ya da kaç moduna geçiyor. Yani beyniniz size atılan bir tweet ile üzerinize koşan bir aslan arasındaki farkı o an için ayırt edemiyor.
Peki, beynimizin bütün bu biyolojik ve psikolojik oyunlarına karşı tamamen çaresiz miyiz? Tabii ki hayır. Artık bu mekanizmaların nasıl çalıştığını bildiğimize göre kontrolü yeniden kendi ellerimize alabiliriz.
İşte size beş adımlık basit ama etkili bir ateşkes planı. Birincisi on saniye kuralı. O öfkeli cevabı yazmadan önce sadece on saniye bekleyin. Bu, mantıklı beyninizin yeniden direksiyona geçmesi için altın değerinde bir süre. İkincisi, insan hatırlatması. Kendi kendinize şunu söyleyin: bu ekrandaki yazıların arkasında gerçek bir insan var.
Üçüncüsü, kazanma saplantısından vazgeçin. Amaç birini yenmek değil, anlamaya çalışmak olmalı. Dördüncüsü, dopamin tuzağını görün. Kendinize sorun. Bu konu gerçekten önemli mi yoksa ben sadece o anlık hazzın mı peşindeyim? Ve son olarak kabile farkındalığı. Karşınızdakinin bir düşman olmadığını, sadece farklı düşündüğünü ve bunun bir tehdit olmadığını kendinize hatırlatın.
Artık sebepleri de çözümleri de biliyorsunuz. Karar sizin. Bir sonraki online tartışmada direksiyonu o ilkel, tepkisel beyninizi mi geçireceksiniz yoksa mantıklı ve empatik tarafınızın mı kazanmasına izin vereceksiniz?